Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. elli iki Orduspor dokuzuncu haftada konuk oldu. Edirnespor'a dört sıfır yenildi.
elli iki Orduspor üçüncü Lig birinci grubun dokuzuncu haftasında konuk olduğu Edirnespor'a dört sıfır yenildi. Mor Beyazlılar deplasmanda rakibine farklı mağlup olarak zirve mücadelesinde büyük yara aldı. elli iki Orduspor yeni teknik direktörü Ahmet Yıldırım'la ligde oynadığı üç maçta iki mağlubiyet bir galibiyet elde etti. Temsilcimiz Edirnespor mağlubiyetiyle zirve mücadelesinin gerisinde kaldı. elli iki Orduspor üçüncü Lig birinci grupta on iki puanla dokuzuncu sıraya geriledi. Mor Beyazlıların lig lideri Ali Ağa Futbol'la olan puan farkı on bire, playoff'la olan puan farkı bire yükseldi. Temsilcimiz ligin onuncu haftasında on bir Kasım Cumartesi saat on dörtte İnegöl Kafkasspor'u konuk edecek.
Fatsa Belediyespor dokuzuncu haftada konuk oldu. Kuşadası Spor ile üç üç berabere kaldı.
Fatsa Belediyespor üçüncü Lig üçüncü grubun dokuzuncu haftasında konuk olduğu Kuşadası Spor'la üç üç berabere kaldı. Mavi Siyah Sarılar zorlu deplasmanda istediği sonucu alarak hanesine bir puan yazdırdı. Fatsa Belediyespor bu sezon oynadığı sekiz maçta üç galibiyet, üç beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Ordu ekibi üçüncü Lig üçüncü grupta on iki puanla dokuzuncu sırada yer alıyor. Temsilcimizin playoff hattının iki puan gerisinde bulunuyor. Fatsa Belediyespor üçüncü Lig üçüncü grubun onuncu haftasında on ve Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor'u konuk edecek. Mücadele on iki Kasım Pazar on dörtte Fatsa İlçe Stadyumunda oynanacak.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi dokuzuncu haftada konuk ettiği Çatalca Spor ile iki iki berabere kalarak iki puan yitirdi.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi üçüncü Lig dördüncü grubun dokuzuncu haftasında konuk ettiği Çatalca Spor'la iki iki berabere kaldı. Mor Beyazlılar Yeni Ordu Stadyumunda rakibi karşısında iki kez geri düşmesine rağmen son dakika golüyle beraberliği kurtardı. Temsilcimiz evinde Çatalca Spor'la iki iki berabere kalarak puan kaybetti. Ordu ekibi playoff mücadelesinde iki puan yitirdi. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi üçüncü Lig dördüncü grupta puanını dokuza yükseltti. Mor Beyazlılar kendisine dokuzuncu sırada yer buldu.
Geleneksel Türk Okçuluğu Ordu Şampiyonası Yeni Ordu Stadyumunda gerçekleştirildi.
Geleneksel Türk Okçuluğu Ordu Şampiyonası'na Yeni Ordu Stadyumu Okçuluk Salonu ev sahipliği yaptı. Geleneksel Türk Okçuluğu İl Temsilcisi Hasan Boruza, Ordu Şampiyonası'nda başarılı olan sporcuların Samsun'da düzenlenecek Türkiye Şampiyonası'na katılacağını belirtti.
Geleneksel Türk Okçuluğu İl Şampiyonası'nı birlikte yapmaktayız. Katılımcılar olarak e, Altınordu ilçesi başta olmak üzere Perşembe, Fatsa, Ünye, Çatalpınar'dan geleneksel Türk okçuluğuna gönül vermiş sporcularımızla il şampiyonasını yapacağız. İnşallah burada tüm gençlerimize başarılar diliyorum. Bundan sonraki süreçte Kasım yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedisinde Samsun'da yapılacak Türkiye Şampiyonası'na buradaki dereceye giren sporcularımızla birlikte inşallah katılarak ordumuzu temsil edeceğiz. Gelen tüm sporcularımıza başarılar diliyorum. Geleneksel Türk Okçuluk Camiası adına böyle güzel bir etkinlik düzenle, düzenlememize vesile olan başta e, il müdürümüz olmak üzere Mustafa Bey'e ve tüm Gençlik Spor Camiası'na yürekten teşekkürlerimi sunuyorum.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.